Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl Visual Studio üzerinden yeni bir WPILib projesi oluşturabileceğinizden bahsedeceğim. Eğer Game Tools kuruluysa burada WPILib logolu bir buton belirecektir. Buna bastığımda WPILib'in özel komutlarını görüyorum. Buradan yeni bir proje oluşturmasını söylüyorum. Proje tipi olarak Example işaretleyip programlama dilimi seçiyorum. Ben Java kullanıyorum. Tek joystick kullanıyorsam R C Drive, çift kullanıyorsam Tank Drive işaretliyorum. Ben R C Drive işaretliyorum. Projemin kayıt olacağı klasörü seçiyorum. Örneğin OneDrive. Proje ismimi giriyorum. Video deneme. Ardından takım numaramızı giriyoruz. Ben seksen yedi altmış iki Anemurium Robotics Team'deyim. Projemiz oluştu. Sol tarafta kodumuzla ilgili, projemizle ilgili seçenekleri görüyoruz. Burada S R C, Java, Robot Java dediğim zaman koduma erişebiliyorum.